Merhaba değerli örgü seven hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Hanımlar, bugün siparişimin son parçasını anlatacağım. Bu hırkanın sayılarını vereceğim. Ee, bir de etek yaptım. Eteği beline ip yapacağım. Bir papatyayı anlatacağım. Bu kadar. Umarım anlatımda memnun kalırsınız. Sürçülisan edersem affola. Şimdi masaya geçip anlatımıma devam edeyim. Tekrardan merhaba hanımlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek anlatıma başlıyorum. Hanımlar, benim hırkam yaklaşık bir buçuk iki yaşına kadar giyilebilecek bir boyutta. İpim bebe yünü, tığım şişim de dört numara şişti. Şöyle arkasına altmış ilmek attım. on sıra tekli lastik ördüm. Sonra e, koltuğa gelince koltuklarda ikişer ilmek kestim. Hani e, kol dikeceğim yer belli olsun diye. Önlerini de otuz ilmek yaptım. Pardon, otuz ikişer ilmek yaptım. Sonra önlerini de yine koltuktan ikişer ilmek kestim. Boyutuna gelince, arkanın boyuna gelince kestim. Ama önleri şurada bakın hanımlar. Normalde ben de bir tane daha ördüm hırka mantarlı. Onda biraz geç şöyle yukarıdan başlamıştım. Kesmeleri sıkıntı oldu. Bunu ta aşağıdan başladım. Şöyle bakın. Ee, şu bir, iki, üçüncü ha, düğmeden önce başlamışım kesmeye. İki sırada bir gittim geldim. Bir sıra boş gittim, bir sıra dolu. Öyle bu tarafı sağdan sola, burayı da soldan sağa keserek istediği arkanın boyuna gelene dek ördüm. Ama hepsini şöyle göstereyim hanımlar. Şurada bakın şöyle üç parmak kesmemişim. Bitirmişim. Kaç tane kestiğim diye sorarsanız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane kesmişim hanımlar önlerde. Sonra ilmek dizdim ve lastiğini ördüm. Kollarını da hanımlar şöyle otuz bir ilmek başladım. Hemen akabinde on tane artırdım. otuz, kırk üç, kırk bir ilmeğe çıkardım. Sonra da şöyle yaklaşık üç parmak kadar ördüm. Sonra üç sırada bir, yani iki düzden gittim, bir ters, iki tersten, dördüncü, üçüncü sırada, dördüncü sırada pardon, tersten geldikten sonra dördüncü sırada artırdım. Bakın şöyle aralıkları bu şekilde, yani çok eni ideal oldu. Boyu da iyi oldu. Hırkaların boyu bebek şöyle boyuna, bedenini bakın şöyle göstereyim. Bedenine geldiği zaman denk oluyor.
O şekilde yaptım hanımlar. Sonra dikişlerimi yaptım. Kenarlarının dikişini yaptım. Hırkam böyle. Papatyalarını henüz dikmedim. Sadece üzerine koydum size göstermek için. En sonunda dikeceğim inşallah. Şimdi bu da eteğimiz. Eteğimi de e, kaç seksen sekiz ilmek yaptım. Şöyle üç sıra e, haraşo yaptım. Bana e, müşterim gönderdiği fotoğrafta öyleydi. Ben de aynı şekilde yaptım. Hatta o çok azdı ilmek sayısı, ben saydım. E, sanırım altmışlarda falandı. Ben e, daha çok yaptım. seksen altı ilmek yaptım. seksen sekiz pardon. Sonra üzerine düz bir şekilde ördüm. Hiçbir işlem yapmadan düz ördüm. Yakasını pardon beline gelince şöyle burayı da yine on sıra lastik yaptım ve kestim. Sonra arkadan bakın şöyle dikişimizi temiz güzel bir dikiş oldu. Şimdi buna hanımlar bir tane şöyle papatya yapacağım. Şurasına fotoğrafta görüldüğü gibi aynı şekilde bir de burasına ip yapacağım. E, yonca ipi yapacağız. Önce papatyamızın anlatımını gösterelim. Sonra da devam edelim. Şöyle hanımlar ben e, bugün iki tane tığ kullanacağım. Birisi dokuz numara, biri de iki buçuk numara. dokuz numarayla papatya yapacağım. Çünkü papa, e, şeyim ipimi ben daha önceki paylaşım yaptığım yelekteki ipten yaptım. E, kartopunun, evet şimdi hatırladım. Kartopunun ipi. Bu daha kalın bir ip. Bu bebe yünü, bu kartopunun ipi. Bunu e, bir katını çıkardım hanımlar. Şu papatya yapmak için çıkartmak zorunda kaldım. Çünkü çıkarmadan yaptım. Çok kaba oldu. Bu böyle çok zarif durdu. Yani bu da çocuklu olduğu için özellikle küçük yapmaya çalıştım. Şöyle ama şu ip içinin papatyanın sarısı, e, o da yine bebe yünü, onu kalın iple öreceğim. Şimdi hemen Bismillahirrahmanirrahim diye zincirimi çekiyorum. Papatyamı yapmaya başlıyorum. Bakın şöyle ince tığla yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Hemen ilk yaptığım zincirin içine batıyorum. Kaydırma şeklinde geçişimi yaptım. Şu ipi alıyorum bu tarafa, içinde kaybedeceğim. bir, iki, üç. üç zincir çekiyorum ama sıkı değil. Zincirlerim oldukça rahat bir zincir çekiyorum.
Şöyle son zinciri biraz, ikisini normal çekiyorum. Üçüncüyü biraz rahat çekiyorum. Çünkü dönüşte oraya batacağım için sıkıntı olmaması. Şöyle küçük minik minik şey yapıyoruz. İkili çektiğim trabzan. Yani bu trabzanların boyunu çok uzatmıyoruz. Çünkü bebek için olduğundan çok büyük olmamalı papatyalarımız. Şöyle devam ediyorum. Tek ikili çektiğim trabzanları yapmaya. Arada bir tane zincir çekiyorum. Şöyle bir zincir çekip trabzanımı yapıyorum. on iki tane yuva oluşturacağız. Zincirimi çektim. Şimdi say, sayayım bakayım kaç tane olmuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dokuzuncuyu yapıyorum. on, on bir. Evet, on bir tane oldu sanırım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir. Evet, on bir tane yuva oldu. Şimdi bir daha trabzan yapmıyorum. Bir zincir çekip bakın şuraya geçiyorum. Burada çektiğim zincirin üç tane zincir çekmiştim. En sondakine batıp geçişimi yaptım. Ee, burada bakın zaten bu zincir var. Buradan da geçiş yaptığım zaman bir yuva da burası oluşmuş oluyor. iki, üç zincir çektim. Hemen tığımı ilk yuvaya batıyorum. Şöyle uzatıyorum ipimi. Uzattım, trabzanın yarımını yaptım. bir, iki, üç, dört, dört tane yaptım bakın. iki, dört, beş tane tığımda ilmek var. Birisi zaten zincirin ilmeği. Hemen diğerine geçtim. iki, üç, dört, iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Evet, dokuz tane olması gerekiyor. Hepsini birlikte topluyorum ve kapatıyorum. Kapattım, zincirimi sıkı bir zincir çekip bakın bu şekilde birinci papatyanın bir yaprağını yaptım. Şimdi burada hanımlar ki zincirleri sıkı yapmıyorum. Şöyle rahat zincir çekiyorum. Hemen en son battığım yere battım, kapattım. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Seyrek zincirler çekiyorum. Tığıma ip aldım. Hemen yandaki yuvaya battım. bir, iki, üç, dört. Bakın yarısını alıyorum. Diğerini bırakıyorum ipte. Tığımda. bir, diğer yuvaya geçtim. iki, üç, bir tane daha batacağım. dört. Yarısını çıkardım. Şimdi hepsini birden topluyorum. Zincirimi çektim. bir, iki. Şöyle hemen son battığım yere battım. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç. Yine hemen yandaki yuvaya batıyorum. on iki tane yuva oluşturmuştuk. İkişer ikişer kullanarak altı tane yaprak yapıyoruz hanımlar. iki, üç, dört, dört tane oldu evet. Benim en sevdiğim çiçektir hanımlar papatya. Özellikle beyaz papatya çok severim. iki, üç, dört tane yaptım. Kapatıyorum. Zincirimi çektim. Evet, bu şekilde hanımlar bakın üç tane yaptım. üç tane daha yapacağım. Şöyle batıyorum hemen köküne. Yani bu en son battığım yuvaya batıyorum. bir, iki, üç. Tığıma ipi aldım, devam ediyorum. Bakın uzatıyorum. bir, iki, üç, dört. Yarısını alıyorum bakın. Diğer yuvaya geçtim. bir, iki, üç, dört. Şöyle kapatıyoruz. Evet, bu şekilde iki tane daha yapınca bitecek. Batıyorum köküne bakın. En son battığım yuvaya battım. iki, üç. Evet, iki tane daha yapacağım. Aynı şekilde döneceğim. Evet, altı taneye tamamladım hanımlar. bir, iki, üç zincir çektim. Yine en son yaptığım yere sık iğneyle Bağlantımı yaptım. Şimdi bir tane de şöyle arkaya bir tane yakın, en yakın bir yere, rast gelen bir yere geçiş yapıyorum. İpimi orada saklayabilmek için. Evet, bakın şöyle. Papatyamız bu şekilde olacak. İpimi kırıyorum. Evet. Şimdi bu ipi arkada yürüterek saklayacağım. Bunu biraz daha uzattım hanımlar. Bu eteğe dikeceğim için bunu diğerlerine göre biraz daha sanki büyük oldu gibi olmasını istedim yani daha doğrusu. Evet, bu kadarca yeterli. Fazlasını keseyim. Çok uzun kesmişim. Evet, şimdi sarı yerini yapıyoruz. Tığımı değiştiriyorum. Dediğim gibi bu ipin biraz daha kalın olduğu için farklı tığla yapıyorum. Şöyle ipime bakın. Şurayı biraz uzun tutuyorum. Biraz uzun bıraktım. Şöyle bir tane sıkı bir zincir yaptım, bağladım burayı. Birazcık uzattım ilmeğimi. Uzatıyorum. Bu şekilde bir ilmek, e, pardon zincir yapıyorum. Üzerine bir tane de sıkı bir zincir yaptım. İpimi uzattım bir santim kadar. O boşluğa yapmış olduğum yuvaya battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ben altı tane yaptım hanımlar şu dolgusunu. Siz ipinizin kalınlığı ve inceliğine göre artırabilirsiniz. Özellikle böyle kabarık durması benim hoşuma gidiyor. Onun için altı tane yaptım. Aslında beş tane de yeterli olabilirdi. Ama istedim ki daha papatyanın ortası kabarık dursun. Umarım müşterim de beğenir. Kapattım. Şöyle sıkı bir zincir çekiyorum. Buradan yine şöyle bir parça ip bırakıyorum bağlayabilmek için. Çıkardım için. Evet hanımlar, şöyle ortalıyoruz. Bakın tam ortada. altı, on iki tane yuvamız vardı. altı tanesini bir, beşini bir tarafa bırakıp beşini bir tarafa, iki yuvaya da iplerimizi geçiş yapıyoruz. Şöyle karşısına bakalım neredeymiş? bir, iki, üç, dört, beş. Evet. beş tane bırakıyorum. Altıncıya tığımı alttan takarak çekiyorum. Şura şura yanlış yere takmışım. Heh, şurası. Evet.
Çıkardım. Şimdi buna ben sıkı bir düğüm atıyorum. Hatta iki tane ipin bir tarafından yapıyorum, iki tane de bir tarafından. Şöyle düzenleyelim. Bakın çok güzel oldu. Şimdi bir tane yaptım. İki. Bakın ipimi değiştiriyorum. Bu iple sarı yapıyorum bir daha. Çünkü hep aynı iple yaparsanız e, içinden çıkabilir. İkisini yaptığınız zaman hiçbir sorun olmayacaktır. Evet, papatyamın işi bitti. Şöyle birazcık bırakarak kestim şöyle. Bu bir daha çık çıkmayacaktır. Çünkü dört tane düğüm attık. Bakın şöyle eteğimizin uç kısmına dikilecek bu. Şimdi beline bir tane e, ip yapacağım. Onu göstereyim. Yonca, bildiğimiz üç yapraklı yonca yapacağım. Bu tığla yapmasam iyi olur. Ben yine ince tığla yapayım. Evet hanımlar, beline takacağım ipin zincirini çektim. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle dört kat ettiğim zaman böyle tam eşit dört defa doluyor diyelim. Biraz uzun yaptım. Fiyonk şeklinde bağlansın diye. Şimdi zincire başlamadan önce şu uçta bir parça ip bıraktım. Şöyle bakın. Bu kadarca bir ip bıraktım. Umarım yeter diğer uçtaki e, üç yapraklı yoncayı yapmak için. Şimdi zincirimi normal yaptım ama yaptıktan sonra e, çektim ipimi, biraz incelttim. Daha güzel olacağını düşünerek, hani çok kaba olmasın yonca diye. Şimdi bir, iki, üç, dört, beşinciye batıyorum. Ters şöyle yaptım. Zincir çektim. üç zincir çektim, geri döndüm. İçine batıyorum. Yuvanın içine bir ince tığ aldım. Diğerini zinciri kalın tığla çektim. Şöyle bir tane ikili trabzan yaptım. Sonra bir, iki, ikinciyi üçlü trabzan yaptım. Aynı şekilde bir tane daha, iki, bakın bir tane alıyorum ama üçlü çekiyorum. Üç tane üçlü trabzan, bir tane ikili trabzan, sonra bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Evet, bir yaprak oluştu. Bir, iki, zincir çektim, aşağı iniyorum. Boşluğa battım, yuvaya. <clears throat> Şöyle bir, iki zincir çektim. Tekrar ikili trabzan.
Tığıma ip aldım. Üçlü trabzan yapıyorum. Burada kaç tane yapmıştım üçlü? Üç tane yapmışım. Üç tane üçlü trabzan, iki tane de ikili trabzan. Şimdi ikinci üçlü trabzanımı yapıyorum. Şimdi tekrar ikili trabzan yapıyorum. Bir, iki zincir çektim. Yine yuvaya batıyorum. Sık iğneyle kapattım. Tekrar aynı şekilde bir tane daha yapacağım. Bir, iki zincir, ikili trabzan. Sonra üçlü trabzan yapacağım. iki, üç tane. Bir, iki, üç defa da çekiyorum. Bir tane alıyorum tığımın üzerine. Birini tek çekiyorum. Diğer ikisini çift çift. iki, son üçlü trabzanımı yapıyorum. Evet, bir tane de tekli yapacağım. Pardon, ikili trabzan yapacağım, bitecek. Evet ama yoncamız bu kadar işte. Bir, iki tane zincir çekip yuvaya tekrar iniyorum. İpimi arkadan şöyle bir yere sabitliyorum ve kıracağım. Şöyle bakalım. Evet. Böyle. Şimdi ipimi kesiyorum. İğneyle şöyle içinden yürüterek biraz çekeceğim. Şu yuva biraz daha küçük görünsün diye hanımlar. Şimdi zincirimin ucunda bıraktığım uzun ipi taktım iğneye hanımlar. Şöyle ortadan başladım. Bakın burası dikiş var burada. Onun hem karşısından başladım. İğnemin ters tarafıyla ikinci sıradaki lastiğe geçiriyorum. Hep düzlerden, düz olan e, ilmeklerin altından geçiriyorum. Evet, bu kadar yeterli. Geldim sonuna, şöyle çekiyorum. Evet. Şimdi iğnemi çıkaracağım ipten ve ucundaki şeyi öreceğim. Ee, yoncayı. Ne olduğunu unuttum bir anda. Evet. Şimdi şöyle çekeyim biraz. Ortalansın.
Evet. Hemen şuradan takıyorum tığımı. İlk zinciri başladığım yer olduğu için biraz sıkı başaracağım ama sonunda takacağım. Evet, taktım şükür. Şimdi ipim sanırım biraz kısa. <laughs> Umarım yeter. Aynı şekilde diğer başta yaptığım gibi hanımlar şöyle bir, iki, üç, dört, beşinciye batıyorum ve sık iğne yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Yuvanın içine iki trabzan yapıyorum. İkili trabzan pardon. Tığıma ip aldım. Üçlü trabzan yapıyorum. Üç tane de üçlü trabzan. Diğerini yaptığım gibi bunu da aynı şekilde yapacağım hanımlar. Şu zincirden dolayı deliği çok büyük oluyor ya, ben de onun için şöyle deliği küçültmek amaçlı şöyle çekiyorum. Bakın hanımlar, böyle daha güzel oldu. Ne kadar küçük olursa yuvası o kadar güzel durur. Hem de bu ipi sağlamlaştırmış oluyoruz. Şöyle. Bu arada iğnem de çok hayli büyük iğne. Küçüğü küçüğü şey yapmadı, geçmedi. Bunun yuvası daha büyük olduğu için buna geçirdim. Kalın ip geçmiyor. Şöyle son kez yapayım, yeter zaten. Evet, bakın şöyle toplandı yuva. Çok güzel oldu. Şimdi ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, çok güzel oldu. Şimdi e, papatyasını dikeceğim buraya. Şöyle bir fiyonk yapalım güzelce. Bakın çok güzel oldu. E, bu renkte ip takmam gerekiyor. Evet, pembe ipimi taktım hanımlar. Şöyle bakın, tam dikişimiz şurada. Şuraya takacağım, dikeceğim. Şöyle alttan iğnemi çıkarıyorum. Şimdi buraya hanımlar çıkardık. Bakın ip görünmemesi için dıştan pembe ip şu sarı ipin altından, oldukça altından iğneyi takmaya çalışıyorum. Pembe görünürse güzel olmaz. Beyazla dikilse o zaman e, şeyin üzerinde görünür. Eteğin üzerinde beyaz ip görünür. Onun için bu böyle çok uygun oluyor yapması.
Evet, bu şekilde dikeceğim hanımlar. Biraz daha sağlamlaştıracağım. Şöyle iki tane attım dikiş. Göstermek amaçlı. Bakın bu şekilde. Nasıl? Çok şirin oldu değil mi eteğimizde? Evet hanımlar, eteğim de bitti. Umarım anlatımdan memnun kalmışsınızdır. Sürçülisan ettiysem affola. Yeni farklı fikirlerde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun ve Ayşegülce Fikirler'de kalın. Hoşçakalın.